Fren tutmuyor. Amin. Karavan Firarda izle.
Arkadaşlar merhaba efendim, bugün size bisiklet vlog çekeceğiz. Tandem bisikletle efendim çift beygir diye tabir ettiğimiz e, harika bir spor bisikleti aldık. Şimdi baba oğul Efe ile beraber size Fethiye'yi tabii gücümüzün yettiği kadar, pedallayabildiğimiz kadar gezeceğiz, göstereceğiz. Bakalım tandem bisikletin e, üzerinde onun gidosundan kamera neler yansıtacak size. Hadi bakalım Efe. Senin söylemek istediklerin varsa bisikletin üstünde anlatırsın.
Evet, şimdi bisikletle gezi turumuza başladık. Videonun başında da sizlere bisikleti göstermiştik, tanıtmıştık. O bisikletle turumuza başladık. Bakalım bugün bizleri neler bekliyor, nereleri göreceğiz. Gezdiğimiz, gördüğümüz yerleri sizlere de gezdirmeye, anlatmaya, gezdiğimiz yerleri sizlere öğretmeye ve tanıtmaya çalışacağız.
Ay canım benim. Evet değerli dostlar, bisikletimizin markası neydi Efe? Reklam olmayacaksa.
Carraro.
Heh, ne?
Carraro.
Carraro marka çift beygir efendim. Tandem bisiklet. Çift beygir. Rampalarda biraz ara ara zorlanabiliriz ama tabii göreceğiz efendim çekimlerimiz içinde. Umarım sesler iyi ulaşıyordur. Ben arkada olduğum için biraz daha böyle zayıf geliyor sizlere sesim ama ara ara rüzgar, ara ara benim beş sesim.
Sahil yoluna çıktık şimdi. Ördek Adası'nın oraya geliyoruz. Sağ tarafın manzarası bu arada mükemmel. Burası Ördek Adası. Evet, şimdi Şehit Fethi Bey Parkı'nın içinden gidiyoruz.
Kıymetli canlar, Şehit Fethi Bey, Fethiye'ye de ismini veren kişinin adı. Videomuz içinde bununla alakalı büyük tarihçi Talha Uğurluel'in çok güzel bir anlatımını bulacaksınız. Biz bu videoyu paylaşmıştık ama Efe dedi ki şimdi yapacağımız videonun içinde paylaşırsak daha etkili olacaktır, daha iyi ulaşacaktır dostlara dedi. Videomuzun içinde bulacaksınız efendim. Hatta bulalım şimdi değil mi Efe? Buyurun.
Tam şimdi girdi.
Neydi? Birinci Dünya Savaşı. Bakın şu an Çanakkale'yi konuşuyoruz. bin dokuz yüz on beş. Aynı dönemde İtilaf güçlerine karşı bizim İttihatçılar Osmanlı'nın gücünü göstermek için tayyare ile uzun uçma girişimine bulunuyorlar. Tayyare İstanbul'dan kalkacak, Kahire'ye gidecek. Ve bunda İstanbul'dan kalkan tayyarelerimiz iki tayyare Filistin'e kadar gayet başarılı uçuyorlar. Tam rekora giderlerken Taberiye Gölü üzerinden geçerken Taberiye'nin kenarında tayyareler düşüyor. Çok sert bir rüzgar geliyor. İki tayyare de düşüyor. Ve üç tane şehit pilotumuz var. Pilotlarımız Şam Emevi Camii'nin bahçesine defnediliyor. O pilotlardan biri pilot Fethi Bey.
Fethi Bey'in adı oraya veriliyor ve Fethiye oluyor. Sizin de şansınızda yapıldı mı?
Şimdi çok büyük bir farkı yapıldı. Yapıldı.
Çok memnun oldum.
Saygılarımızı sunuyoruz.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Evet, o videoyu da izlediğinize göre artık buranın adının neden Fethiye olduğunu daha iyi anlamışsınızdır. Bu parka da ismini veren Şehit Fethi Bey.
Kıymetli canlar, tandem bisiklet genelde ülkemizde ve dünyanın birçok yerinde e, sporu yapılan, e, yarışmalara katılınan bir bisiklet sürüş tarzı. Engelliler özellikle e, gören pilotlar eşliğinde tandem bisiklet yarışmalarına katılıyorlar. Ben bu sene planlıyorum. Yeni başladık biz Efe ile tandem bisikletlere.
Rampayı çıkmaya başlayacağız şimdi bu arada. Biraz hızlanalım.
Tempo yapalım.
Basalım.
Ayşe.
Ih, ih. Güzel gidiyoruz ya.
İnşallah.
Çıktık, bırakabiliriz.
Bırak.
Şimdi aşağıya gidiyoruz.
Allah. Allah.
Allah!
Amca kaç yapıyoruz?
Bayağı yapıyoruz ya. Oo!
Evet. Evet, Fethiye Kordon boyunda efendim bisiklet sefası, baba oğul çift beygir. Ne zaman yorulacağız bilmiyoruz tabi.
Bu arada yarın uzman çavuşlar günüymüş.
Uzman çavuşlar günü.
Evet. Öyle yazıyor şimdi tabelada. Tüm uzman çavuşların uzman çavuşlar günü kutlu olsun diyelim o zaman.
Fethiye Kordon boyunda kıymetli canlar, restoranların içinden geçtik. Kordon boyu heyecanını size yaşatmaya çalışıyorum. Daha önce buralardan çok video paylaşılmıştır ama bisiklette paylaşan ben görmedim YouTube'da. Hele hele çift beygirli bir bisikletle düşünün, müthiş güç, müthiş tork, yani çift beygir.
Çift kavramalı şanzıman edasında. Viteste de Efe tabi ara ara vites geçişlerinde sıkıntı yaşattırıyor ama hele hele böyle bel ağrısı olan dostlar tavsiye etmiyorum. Vites geçişlerini zamanında yapmıyor. <laughs>
<laughs> Otomatik vites değil bu araç.
Manuelde de iş yok, otomatikte de iş yok. Ah benim.
Şimdi burada baba ünlü Türk büyüklerinin kafaları tek tek heykel şeklinde var.
Evet.
Alparslan var, Çaka Bey, Yunus Emre,
Ne kadar güzel.
Mustafa Kemal'inki en üstte, Hacı Bektaş, Osman Bey, Fatih Sultan Mehmet, Yavuz Sultan Selim.
De hadi gidelim. Basalım mı gaza?
Basalım galiba.
Yok hadi. Ah. Gördüğünüz gibi değerli dostlar, vites geçişini öyle... Ne bağırıyorsun oğlum? Dikene basmış sandalar gibi. Ah. Yok, rüzgar bile bize yetişemiyor ha. Kıymetli canlar, Hello Cafe'deyiz. Şimdi bisiklet turumuza bir çay molası verdik ama burada da balıkları doyurmak illaki şart. Çünkü çok keyifliler. Gördüğünüz gibi aşağıda muazzam bir temizlik ekibi var. Şimdi Efe şunu görüntülemeni istiyorum. Elimde yarım ekmek var. Atacağım. Ne kadar zamanda bitirecekler sayalım dostlarla. Hazır mıyız?
Hazırız.
Atıyorum. Ekip harika çalışıyor.
Şimdi Fethiye'nin tam merkezine geldik. Otoparkın olduğu yerdeyiz. Oradan sağ tarafa dönünce biraz daha ilerledikten sonra Fethiye Kültür Merkezi'nin o taraflara geçeceğiz.
Efe kordona girelim. Pilot beni sağlam. Ah be. Anında fren. Zamansız vites geçişleri. Ah. Anacığım. Kıymetli canlar, şu anda Fethiye Balık Hali'ne gidiyoruz. Bisiklet vlogda. Hem bir soluklanalım hem buraları da görün istedik. Efendim burası özellikle akşamları çok özeldir. Canlı müzik, keman, cümbüş, klarnet, darbuka hepsi vardır burada. Alemler çok güzel olur akşamları. Geliyorsunuz burada, beğendiğiniz balığı alıyorsunuz kiloyla. Ya da istediğiniz kadar. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Efendim temizletiyorsunuz. Pişiriciler var. Pişiricilerin önüne de hemen seyyar müzisyen dostlar geliyor. Balığınızı yiyip rakıyı yudumlarken şarkılar, türküler de dinleyebiliyorsunuz. Kolay gelsin. Hayırlı işler, siz nasılsınız? İyi çalışmalar. Canınızın sağlığı. Dolaşıyoruz, sağ olun. Allah razı olsun. Dostlar sağ olsunlar. Burada çok sıcak bir ilgi var. Evet, Fethiye'nin meşhur Paspatur çarkının kıymetli canlar. Evet, Fethiye'ye gelip de buranın suyunu içen Fethiye'den bir daha ayrılamazmış. Şöyle bir rivayet var. Paspatur suyunu içtin mi Fethiye'li olup Fethiye'ye aşık olup burada kalıyormuş. Arkadaşlar biraz bisikletten indik soluklanalım diye. E, tabii bir hamlık mevcut çünkü bisiklet yeni. Biz de bu aksiyona yeni yeni alışıyoruz efendim. Şimdi bu kıymetli anıtın önündeyiz efendim. Özgecan anıtının önündeyiz. Özgecan'ın öyküsünü biliyorsunuz. Ve bu öyküler bir daha ülkemizde yaşanmasın. Ve Özgecan'ımız ışıklar içinde uyusun efendim. Nefes nefese biraz zorlanıyorum. Kusura bakmayın. Evet, e, kordon boyundan görüntüler aldık. Almaya devam ediyoruz. E, bakalım kameralarımıza daha ne yansıyacak bilmiyorum ama sizleri biraz sonra çok güzel, güleceğiniz, e, eğlenceli, başımızdan geçen bir öyküyü anlatacağım. Aman bre deryalar, sadece deryalar, biz delikanlıyız. Efendim bisikletle yeniden aksiyona başlarken yaklaşık yirmi yıl önceki anılarım geldi aklıma. Onlardan bir tanesi, trajikomik olanlardan bir tanesini anlatacağım. E, o zamanlar bisiklet, motosiklet, araba kullanıyorum tabii. Bisiklet sürüşlerimden bir tanesi, üç arkadaş efendim. Koca Çalış'ta, Çalış sahilinin sonunda Karataş denilen bir mevki vardır. Böyle bir tepedir orası. O tepenin kenarını dolaşarak arkadaki koylara gidersiniz. Tabii gençlikte biz de oralarda böyle dolanırdık, e, koylara giderdik bisikletlerimizle. O tepeyi giderken kolayca çıktık. Arkada eğlendik. Dönüşte üç arkadaş, Serkan, ben ve Serdar, yine o tepeden bu defa aşağıya sallanacağız efendim. E, rampanın başına geldik hepimiz. Aşağıda tabii böyle dik bir rampa. Serkan önden yavaş yavaş yürüdü. Fren yapa yapa kenardan gidiyor. Ben de peşinden hemen yine fren yapa yapa çok yavaş gidiyor. Çok dik çünkü. Serdar dedi ki, bağırdı bize yukarıdan. Açılın önümden, yolumu açın, ben hız yapacağım beyler dedi. Tamam dedik biz de. Yapsın da görelim hızı.
Biz yokuşu yarıladık. Serdar daha tepenin başındaydı. Bir ara biz de neşeden, eğlenceden sanıyoruz. Ye diye bir çığlık geldi. Ama devamı gelmedi. Ee, birkaç saniye sonra yanımdan bir bisiklet geçti. Üzerinde Serdar yok. Hemen akabinde arkasından e, Serdar geçti. Altında bisiklet yok efendim. Ee, Serdar bisikletin kontrolünü kaybediyor ve yuvarlanıyorlar. Efe de arkada kikir kikir gülüyor burada. Ama e, Allah'tan çok bir şey olmadı ama e, elinin baş parmağının kemiği biraz çatlamıştı. Daha büyük bir kaza başımıza gelmedi. Birkaç hafta alçıda kalmıştı. E, o yüzden <clears throat> biraz önce Efe ile rampadan inerken fren tutmuyor dediği zaman böyle yüreğim ağzıma geldi. Ee, ne yapacağımı ne diyeceğimi bilemedim. Hemen direkt Serdar'ın mevzu geldi aklıma. Acaba dedim şimdi bisiklet kendi başına gidecek, ben de arkasından yuvarlanarak insanların yanından mı geçeceğim falan. Gülersin değil mi? Eşek sıpası beni kandırmış kıymetli dostlar. Allah'tan fren patlamamış da. E hadi devam edelim. Çok dinlendik. Hadi. Cam köprüden geçiyoruz. Biraz topuklamak lazım efendim. Ya pilotumuz biraz acemi kıymetli canlar. Bize ah yani idare edip öğrenecek ama bu ikinci tandem bisiklet sürüşü.
Durduk, araba geliyor.
Allah'ım bisiklet uzun. Kıçım yolun ortasında kaldı Efe. Bunu hesapla al çabuk.
Allah!
Allah'ım sen mahbatimi koru ya Rabbi. Gülersin tabii. Tehlikede olan mahbat benim.
Karavan Firarda'nın bugünkü videosunun burada sonuna geldik.
Eh, galiba yaşamın da sonuna geldim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah.
Yaklaşık yirmi dokuz kilometre yol yaptık kıymetli dostlar. Kamera nerede?
Buradayım.
Ah, göre gözüm görmüyor. Gerçi bu yeni bir şey değil bu. Önceden de öyleydi ama. Tabii tansiyon. Ondan sonra kondiş başka ne düştü? Haberim yok. Karavan Firarda kanalına abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ne olur unutmayın. Görün şu halimizi kıymetli dostlar. Eh, video hazırlarken şehit olanlar diye çoktur gerçi. Ruhlarına selam olsun ama yani eğlenceli bir video hazırlayalım derken vallahi geliyiz. Esselam El Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratel mustakim. Sıratel lezine en'amtu aleyhim gayril mağdubu aleyhim veleddalin. Amin. Karavan Firarda izle.